Merhaba, ben Cansu Kizir. Endüstri Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda işletme bölümü ile yan dal yapıyorum ve işletme bölümü asistanlığı görevini yürütmekteyim. İşletme bölümüyle bu kadar yakından ilgilenmemin başlıca sebebi ileride kendime koyduğum kariyer hedefidir aslında. Kurumsal bir şirkette üst düzey yöneticilik hedefliyorum ve bu hedefe ulaşmam için işletmenin temel ilkeleri, finans, muhasebe, pazarlama, örgütsel davranış, insan kaynakları yönetimi gibi işletme bilimleri hakkında bilgi sahibi olmam gerekiyor. İşletme Yandal programı bu bilgilere erişebilmemi sağlıyor. Aynı zamanda daha önce bahsettiğim gibi işletme bölümü asistanlığını yürütmekteyim. İşletme bölümü bölüm başkanı önderliğinde bir nevi yönetim stajımı yapıyorum. İleride işletme birimlerinde çalışmak isteyen arkadaşlara işletme bölümü Yandal programını öneririm. Şehir bunun için çok uygun bir seçenek. Teşekkür ederim.